Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle burada ne var biliyor musunuz? Burada Bozok abi var. Hep izlediğim bir YouTuber ama belki gerçek de olmayabilir. Videoyu başlatmadan önce bana dedi ki sen gerçek misin dedim. Evet dedi. Aslında bak ismini görüyor musunuz? İsmini ne koymuş? Pro Salih Eymen koymuş. Bence bu gerçek olmayabilir. Ama adamın Ferrari'si var, premium var. Dur şey diyeceğim ama ya. Merak ettim. O arabayı uçurdu. Senin kaç premium var yazacağım. Bir umun var. Senin premiumun yazdım. Acaba ondan premium istesem mi? <laughs> Ama o zaman ayıp olur ya. Dur. Ferrari'si gitti. Bak isterseniz görürsünüz arkadaşlar. Ben şimdi yazı yazarsa orada premiumu olduğu gözükecek. Ama gerçekten premiumu var. Mesela Bozok'un premiumu var. Benim hep izlediğim, her gün izlediğim o YouTuber. Benim Roblox izlediğim şeyler Heron Papi, Bobby Oyunda, Bozok, Mete abi. <laughs> Aslında bir şey söyleyeyim, Mete abinin eski videoları daha güzeldi. Mete abi böyle hep gülüyordu. Çok eğlenceliydi benim güldüğüm videolardı. Bozok da aynı. Bozok'u da gülerek izliyorum abi. Ama Heron Papi ve Bobby Oyunda'yı severek izliyorum. Evet, ne yapıyor? Evet, bizi Ferrari'de gezdiriyor. Ferrari o kadar çılgınmış ki. Sürsem mi acaba? Çok merak ettim. Evet, ben gidiyorum abi, sen çok hızlı sürüyor Ferrari. Karanlık her yer gözükmüyor. Şu şeyi açayım ya, daha iyi görürüm. Şu Ferrari'ye bak abi, kıskandım ya, kıskandım. Bu bana cevap vermiyor. Premium'u var mı diye soruyorum, cevap vermiyor. Bir şey yazıyor herhalde. Kanka bak. Bak tanıtayım bak şimdi.
Ama ismi belki Bozok olmayabilir. Ya da gerçek de olmayabilir. Çok bilmiyorum da. Bak yüzü aynı. Bak şurada birazcık karın kasları var. O aynı. Dövmeleri aynı. Arkasında kurabiye gözükmüyor. Arabadan insin. Göstereceğim. <coughs> Ama arkasında bir tane bir kaykay var. Onda Bozok'tan var mıydı? Hiç bir hatırlamıyorum. Abi sen ne yapıyorsun ya? Çok çıldırmış. Aa, tekerlekler gitti. Tekerlekler gitti. <laughs> Abi ben sana ne yapacağım şimdi ya? Hastaneye mi götüreyim, ne yapayım? Gel ya şuraya. <laughs> Abi öldün ya. Gel şuraya. İşte o kadar da hızlı sürersen öyle olur işte abi. Bozok aşireti ne alaka? Yazmış ki Bozok aşireti. Evet abi, şimdi seni hastaneye götürüyorum. Abi bekle. Sakın. Dayan dayan. Şimdi seni hastaneye yetiştireceğim. <laughs> Dur kaykayı da alalım. Kaykayı alamıyoruz. Maalesef. Keşke benim de premium olsaydı. Premiumlu evler alıyor. Ne bileyim, premiumlu şey de alıyor. Başka premiumlu gerisini bilmiyorum. Burada Türk olan ikimiziz. Gel bakayım şuraya abi. Lan şimdi ikimiz birden yattık. Şimdi abi ben seni iyileştirecek ne bulayım? Ne bulayım acaba? Abi ben seni böyle kalbine bakayım. Şu kalbine. Evet, bayağı kalbin atıyor. Tabii hızlı sürersen ölüyordum ben de az daha. O zaman bizi kim hasta yetiştirecek? Şey nerede ya? İğne yok mu? İğne. Kan bir de sana ilaç lazım. Bol bol ilaç iç. İlaç iç. Ölüyor mu abi, ne yapıyorsun? Bak, arkasında kurabiye var. Ha, ne yazık ki doğdu. <laughs> Aa, bir dakika. Talep omuzlar. Tövbe tövbe. Onunla birlikte yaptık. Gizem çözek dedim. Gizem çözek. Çözek mi? Gizem çözek mi yazdım.
Mesela orada bir gizem var arkadaşlar. Ben size onu göstermiştim. Gizem videomda. Abi dur bir ışığı. Dur. İnsan bir ışığı açar dur. Hiç çok karanlık göremiyorum. Talep omuzlar. He bak orada kırmızı tuş var. Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Şimdi sen beni takip et dedim. Dur, heh. Aç. Açılmadı. Hop. Hı. Gel abicim. Şimdi sıra hastaneye gidiyoruz. Peşimden gel. Peşimden geliyor ya. Bana hiçbir şey yazmadı şu ana kadar ama video çekmeden önce yazdı. Ha, gel abicim, gel kardeşim. Bak burada bir gizli geçit var. <laughs> Ya bu, her şeyi biliyormuş. Ama benim dur kendimi küçültmem lazım. Kendimi küçült. Oo. Geldik başka bir yere. Bakın arkadaşlar bunu size göstermemiştim. O arkamızdan bir de uçuyoruz arkadaşlar. Reset çekiyorum ben. Evet, havada ölerek kaldım. Şu an biz galiba Brookhaven'da değiliz. Başka bir yerdeyiz. Reset çektim. Evet abi şu an ben reset çektim. Bozok abi nasıl çıktı ben de onu anlayamadım. Bakın arkadaşlar arkasında kurabiye var. Ama kaykay var mı hiç hatırlamıyorum. No 13 diyor, tamam. Aşağıdan birileri falan bağırıyor. Neyse geldim abi. No 13. Bozok aşiret. Bak şimdi ismini Pro Salih Eymen yazıyor. Gerçek mi hiç anlayamadım ya. Acaba video çekiyor. Video çekerse kafayı yerim. Talep omuzlar. Bakın arkadaşlar zaten premium'u anlaşılıyor. Hani az önce biliyor falan dedi ya. Bak premium yazıyor. Yani onun premiumu var. Aa kasa.
O kasayı soyan mı? Soyan mı? <laughs> Aa, Brox kulüp açılmış. Disco açılmış yani. Aldım paraları abi, kusura bakma. Ama zaten bir sürü para gitmedi. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Kesin. Evet abi. Şimdi ben bir şey ben göstereceğim. Bunu kesinlikle biliyorsundur yazdım. Evet, bir daha No 13. Hangi evdi ya o? Şu muydu? Hangi şeydi ya? Bu muydu arkadaşlar? Ben çok bilmiyorum. İnşallah yanlış evi seçmemişimdir. Ya evet ya, bak hemen gidiyor bak şimdi. Bak şimdi. Abi neredesin? Hop. Abi dur beni bekle. Heh, buradayım. Biliyor musun? Biliyor musun yazdım. He? Kasayı patlattı. Hey. Hey ne yaptın yazacağım. Bir de para. Hey ne yaptın? <laughs> Abi bugün galiba eğleneceğiz abi. Arkadaşlar benim ne diyor? Ne diyor bu? Bak bu da var. Hani? Hani nerede? Hangi? Bak bu da var diyor.
Bir dakika. Kaç? Bir dakika. Sana bir şey diyeceğim. Diyeceğim yazacağım. Arkadaşlar bu arada dakika doluyor. Dakika doluyor, o yüzden kapat. Şu an videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.